Yani İstanbul'a sonra gidelim.
Şimdi İstanbul.
Evet.
Biraz önce söylediğim gibi tabii ki hepimiz biraz önce söylediğim gibi bu depremden, bu yaşadığımız acıdan yasımızı yaşayamadık, korkmaya başladık. Dediğim gibi herkesin çoluğu var, çocuğu var, annesi var, ayağa kaldırıp taşıyabileceği var, taşıyamayacağı var, hastası var, evinde baktığı var. Ne bileyim var da var. Şimdi e, olası İstanbul depremi.
Evet.
Hepimiz korkuyoruz.
Peki o sizin korkunuzu azaltayım o zaman.
Herkes şu anda korkuyor.
Nasıl ki bakın herkes e, Maraş'ta yalnız Doğu Anadolu fayı deyip Adana'dan Karataş'a giderken yanlış fayı anlattılar. Bense gerçekten burada kırılan fayı iki yıl evvel burada olan depremi iki yıl önce anlattığım bir hikaye.
Anlat.
İnternete girin bakın orada Adana, e, Maraş, Adana ve İskenderun'da deprem Üşümezsoy deyince aynı bu anlattığımı anlattım.
Şimdi İstanbul'da böyle anlatacağım diyorsunuz.
Peki İstanbul'a gelelim.
Şener Hocam bir saniye.
Peki.
Fransız deprem bilimci e, Le Pichon diyor ki Marmara'da yedi altı üzerinde tek bir deprem olacak.
Evet. Şimdi bunlar bu tarihte söylediği bir laftı.
yedi altı üzerinde.
Bugün Le Pichon e, olaylardan çok uzakta ama onun aktif bizzat gelen Le Suret gemisinde, Atalanta gemisinde fiili olarak işleri yapan Roland Armijo.
Hı.
Diyor ki Le Pichon söylediği, yani oraya girmeyelim istersen önce anlatayım. Le Pichon söylediği boydan boya giden bir fay. Ne tarihte olmuş ne gelecekte olacak. Nereden biliyorum? Ben deniz tabanına indim, fayları orada gözetledim.
Yani bu, bu, bu söylenenlere itibar etmemeli miyiz?
Le Pichon ne zaman söyledi bunu? Belki yirmi sene evvel ama hepsi çöpe atıldı.
Öyle mi? Ne değişti de atıldı?
Evet. Heh. Bir tane bir bölge tektonik bilmiyorlardı. Ve Le Pichon'dan çok daha önce dediler ki Marmara'nın kuzey kenarında bir fay var. O fay kırılacak ama konumu bozmayayım, buradan gideyim. Le Pichon beni bozmasın.
Tamam, tamam hocam.
Zaten yirmi yıl Le Pichon'u anlatacağım diye gerçek olayı anlatamadık. Bakın bin dokuz yüz... Evet, kafası gitti.
Önemli değil hocam. Önemli değil hocam, bırakın.
Dur alayım onu. Evet. Bakın Marmara'da ve Bursa'da çevresinde ne olduğunu beyazlar ve kırmızılarla bakalım. Beyazlar kırılmış, stresi boşaltmış faylar.
Marmara depreminden bahsediyoruz. Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz.
Marmara'dan, evet. Bakın bin dokuz yüz doksan dokuzda,
Olası, olası Allah korusun.
doksan dokuzda, yani önce o depremden değil ne olmuş onu görelim.
Tamam.
Demirel'in mantığıyla olmayanı önce gö- gösterelim, olacak olanı sonra şey yaparız.
Tamam. Tamam.
doksan dokuz depreminde geldi Yalova Çınarcık'tan kırıldı Yalova'ya kadar. bin sekiz yüz doksan dörtte ise şurada gördüğümüz Çınarçukur'un güneyinde kırıldı. Ama arkadaşların hepsinin tezi şu adanın kenarından giden fay kırılacak. Bakın şurası adalar fayı, İstanbul'a yakın. Şurası Kuzey Marmara kenar fayı ve bu kırılacak deniyordu.
Heh. Kırılacak. Senin tezin?
Benim tezime gelmeden evvel onları çürüteyim. Ben, gel, ben onları çürüte çürüte geliyorum.
Peki. Tamam.
Oysa ki Yalova Çınarcık fayı kırıldıktan sonra dedim ki fay ya Düzce'de ya Tekirdağ'da kırılacaktır. Şu Marmara Adası'nın önünde. Ve Düzce depremi oldu. Ondan sonra ama bu arada mal bulmuş Magribi gibi bütün Kuzey Marmara kenarı, rahmetli Aykut Barka'nın modeli, Anadolu modeli, burayı fay koydular. Karışmasın insanlar, baksın kafasına. Burada iki tane yedi nokta dörtlük deprem otuz yıl içinde yüzde altmış beş riski var dendi ve sakız gibi söylendi. Bu da e, ne? Ama o tamamen çöpe atıldı. Çünkü orada Roland Armijo nasıl Le Pichon'u çürüttüyse aynı buradaki ben de bu makaleyi yazdım. Tektonikten ben sorumluydum. Hı. Ama biz o zaman fayları bilmiyormuşuk. Adalar fayını e, aktif fay zannettik kuzeyde ve onun üzerine model yaptık. Onları çöpe atın. Ama e, tersten geldiğim zaman bin sekiz yüz doksan dörtte güneyde bu kırılmış özetle. bin dokuz yüz on ikide bakın buradan başlayıp bütün Saroz'a kadar giden fay kırılmış. iki bin on dörtte burası kırıldı. Halkidik'te kalan kesim var. Marmara'da kalan yegane Kumburgaz'daki fay var. O da altı buçuk deprem yapar. Bir sonraki şekle geçelim. Orayı niye altı buçuk diyorsunuz? Yani dağıldınca metin, metin dağılınca daha net anlatacağımız bir nokta geliyor. Peki, şimdi bana diyorlar ki heyecanlanma, anlatacağım şeyleri birbiri arkasına gel, program bitmeden anlatayım diye söylüyorum.
Yok hocam, zamanımız var.
He, peki. Var mı?
Sakin sakin çünkü sizi can kulağıyla dinliyorlar.
Evet, ben de onu diyorum.
Sakin sakin.
Yani lütfen, yani burada çok karmaşık diye değil. Bir gemici gibi bakın, gemici gibi Marmara Denizi'ne fokus olun. Bakın burası Marmara Denizi.
Evet.
Şurası e, Çekmece, Büyükçekmece Gölü, Küçükçekmece Gölü, Boğaz, adalar. Kapatmıyorum. Şurası Armutlu Yarımadası, Çınarcık. Burası Kaplıcalı Armutlu. Ve burası Mudanya.
Bu kırmızıları, sarıları nedir? O siyahlar nedir?
Şimdi geleceğim. Burası Kapıdağ. Önce bir burası ne diye sorulsun. Yani insanlara ben anlatıyorum. Orası ne diyorlar? Orası ne dedikleri yerin önce ne olduğunu şey yapalım.
Tamam.
Burada kırmızılar aktif faylar. Bakın ne yazıyor burada? bin sekiz yüz, bin dokuz yüz doksan dokuzda kırıldı. bin sekiz yüz doksan dörtte kırıldı. Bu kırılmadı. Yani Mudanya önünde.
Bu bin dokuz yüz altmış üçte kırılmış.
Evet. bin sekiz yüz doksan dörtte küçük kırıldı. Burası bin dokuz yüz on ikide kırıldı.
Yani bu Armijo deniz tabanına indikten sonra Armijo bunları yayınladı ve e, kırk bilim adamıyla büyük bir makale ama bizim toplumda bundan bahsedilmiyor. Yani bilim bilim diyorlar. Asıl bilimi o yapmıştı ve bütün hepsini çöpe attı daha evvelkileri. Şimdi burada bu Kumburgaz'daki bir kırılmayan kesim var. Bu iki bin on yedide kırılan noktaydı. Diğerlerinde e, böyle birisi yoktu. Ama şimdi söyleyeyim tekrardan. Şu kuzey kenardan gelen fayı önce böyle gidiyor dediler ve iki tane makale yazdılar. İstanbul halen onun korkusunda oldu. Ama bugün halen bazı bilim adamları otuz yıl içindeydi, yirmi altı yıldı, yedi yıl kaldı diye.
Dedi.
Olay haberi yok.
Dediler.
Ama mesela bu bir hadis olsa, hadisleri raviler anlatır. Peygamber Efendimizin hayatındaki olayları. Fakat ravi der ki ben yanlış görmüşüm, bu ya, böyle değilmiş dediği halde zaman onu atarsınız o hadis.
Bu arada dediğim gibi Şener Hocam'ın birazdan Caner Taslaman Hocam'la bunları da konuşacağız canlı yayında.
E, atarsınız.
Şimdi Şener Hocam,
Bir dakika bitireyim. Her şeyi bunu yapmayın. Ben de diyorlar ki sinirlisiniz.
tamam sinirlenme, ben sen sinirlenince üzülüyorum.
Tam, hayır, anlıyorum da bitireyim cümleyi. Bana diyorlar niye sinirli anlatıyorsun? Tam ben bitireceğim cümlemin ortasına geliyor. Demek ki size size de anlatamıyorum demek ki.
Senin sinirine alıştı millet. Agresifsin hocam, sinirlenme.
Hayatım sen benim anladığımı anlarsan ben sana cevap vereceğim.
Biliyorum.
Ben burada anlattığımdan soru sor.
Evet, tamam. Tamam.
Dolayısıyla buradaki fay, adam bunu yazan adam ben bunu çöpe attım en dergide olsa bile dediği halde Türkiye'de jeologlar ya bundan haberi yok ya da işte geldi onu söylüyorlar. Şimdi burada geldiğim zaman buradaki fayın burada olacağını daha ben iki bin on ikide söylediğim bir noktaydı. Şimdi geçelim bundan sonrakine.
Tamam. Peki niye çöpe atıldı? Şimdi insanlar diyorlar ki Seda Sayan sorsana şunu.
Hayatım,
Bunlar niye çöpe atıldı?
hayatım tekrar izin verirsiniz. Bunu söndürün. Niye çöpe atıldığını anlıyorum.
Heh. Merak ediyoruz.
Sö- söndürün bunu.
Böyle bir iddialar ve bilimsel bir açıklaması vardı.
Hayatım, he.
Dedin ki bunlar çöp oldu.
Hayatım, işte izin vermiyorsunuz ki bunu anlatayım. Önce boydan boya bir fay gidecek diyorduk. Ondan sonra bunların hepsinin şekli var sırayla ama birdenbire bunu alınacak duruma gelinmiyor. Önce boydan boya fay gidecek deniyordu. Le Pichon ve Şengör. O senin temin söylediğin yedi nokta altı, yedi nokta sekiz.
Tamam, tamam.
Sonra Armijo geldi dedi ki ya böyle bir fay yok. Ben de deniz içinde Lessuret gemisinden çalıştım. Böyle bir e, fay yok burada. Zaten biz de onu öyle dedik.
Evet.
E, B T A'nın sismik haritalarıyla, T P A'nın haritalarıyla, karadaki çalışmalarla. Bu çöpe atıldı. Birlik deprem kend, kendileri çürüttü ama biz bunu yanlış söylemişik demiyorlar.
Çürütüldü yani bu.
Le Pichon daha sonra geldi Lessuret gemisini anlatmak için. Şekillerle anlatacaktım. Uzuyor öyle. Adalardan başlayıp orta sırttan ve Tekirdağ'a kadar giden bir fay yüz seksen kilometre kırılacak. O zaman yedi nokta yedilik deprem deniyordu. Lesser'den sonra Armijo dedi ki böyle devam eden bir fay yok. Onun üzerine üç tane fay vardır. Adalar fayı, Orta Sırt ve Orta Sırt ve Tekirdağ fayı, şey Tekirdağ Silivri fayı. Bunlar yedi nokta dörtlük yapar. yüz on, yüz seksenden yüz on kilometre indi. Bunu bizzat çürütenler kendileri, mesela o zaman M A M Başkanı olarak e, Armijo'nun çalışmasını e, e, gazete vermiştim ki o gazeteyi küpürü göstermemişsiniz. E, orada dedi ki e, burada fay en fazla yedi büyüklüğü olur. O yüz on kilometre Ha, yedi nokta dörtlük e, deprem de iki ayrı fay halindedir.
Ben gördüm o gazete küpürlerini. Gördüm.
O zaman yedinin altında deprem olur. Sonra Armijo dedi ki denize indi. Açın şimdi şeyi, büyük haritayı gene. Geri